Bu gece Çanakkale'ye gidiyoruz ama ben uyuyakalmışım. Tam bir buçuk saat sonra babam gelecek ve tur otobüsüne yetişeceğiz. Ben de bir saat uyurum diye yatmıştım ama tam iki buçuk saat uyumuşum. O yüzden hızlıca hemen işlere giriştim. Önce komşularla anlaştığımız üzere ben kek ve makarna salatası yapacağım. Bu arada geziye eski mahalledeki komşularım annem, halam ve yengemle kadın kadına gidiyoruz. Daha önce Çanakkale'yi görmüştüm ama yine de içimde böyle bir heyecan var. Çünkü annemle ilk defa gidiyoruz. Mert de yarın çocuklara tek başına bakacağı için yemeklerini de hazırlıyorum. Normalde daha teferruatlı yemekler yapacaktım ama maalesef ki zamanım yok. O yüzden öğlen yemeleri için köfte yapıp buzdolabına atacağım. Mert yarın zaten onu pişirir, sıcak sıcak verir. Yanına da hemen bir nohutlu pilav yapacağım. Akşam yemeleri için de kıymalı patates yemeği ve tarhana çorbası yapıyorum. Bir de zaten bu yaptıklarımdan da ayıracağım onlara. Onları da yerler. Bu arada kıymayı buzluktan çıkartmıştım ve böyle tencerelerin arasına koyunca yarım saat kadar sürede hemen kendini salıyor. Öyle saatlerce beklemenize hiç gerek kalmıyor. Çok pratik, mutlaka deneyin. Bir yandan yemek yaparken bir yandan da mutfağı topluyorum. Bir yandan da yanımda götüreceklerimi paketliyorum. Görüyorsunuz kekim çok güzel kabarmış. Çünkü bunu sodayla yaptım. Bir de buzluktan patatesli börek çıkartmıştım. Hemen onları da fırına atmıştım. Onlar da zaten on on beş dakikada çözüldüler ve çok güzel piştiler. Makarna salatasını soğuk çantasına koyduktan sonra böyle şişeye yaptığım buzlardan koyuyorum yanına. Diğer eşyalarımı da paketleyince her şey hazır oluyor ve artık mutfaktan çıkma vakti, hazırlanmak için sadece yirmi beş dakikam kaldı. Montumu giyerken babam geldi. Onları da aşağıda sadece beş dakika beklettim. Beğenip kaydetmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum.